Yasa dışı kumar yuvaları yıkmaya devam ediyor. Kumar tamamen dürtüsel ve davranışsal bir bağımlılık olduğu için beyindeki ödül sistemini tetikleyerek kişinin daha çok para kazanma arzusunu ortaya çıkarıyor. Bu bağımlılık tıpkı kimyasal ve alkol gibi beyinden direkt dopamin etkisi yarattığı için bunun mutlaka tedavi edilmesinde fayda var.
Cep telefonundan, tabletten ya da bilgisayardan ulaşmak mümkün. Cazip tekliflerle başlanıyor, tuzağa düşünce de içinden çıkılması güç hale geliyor. Tehlikenin adı sanal bahis bağımlılığı.
Sanal bahis aslında kolay oyun gibi görünse de hiç de göründüğü gibi masum değil. Çünkü bahis miktarları arttıkça kişiler ruhen ailelerini, arkadaşlarını, hatta tüm mal varlıklarını dahi kaybedebiliyorlar.
Bağımlılık oluşturan yasa dışı bahis, kullanıcıların sosyal yaşamlarını yerle bir ediyor. Kullanıcılar peş peşe psikolojik sorunlarla da karşılaşıyor.
Kişinin günden güne artan harcamaları, etraftan borç alması, kredi çekmesi, ekonomisinin zora girmesi gibi bir takım faktörlere de sebep olabilmektedir. Maalesef sonu olmayan maceralara sürükleniyorlar. Özellikle bazı bankalar 18 yaşını bitiren çocuklara kredi kartı vermesi neticesinde hiçbir geliri olmadığı halde bu da önemli bir sorun. Aslında buna da bir yaptırımın olması lazım.
Yurt dışında kurulan siteler Türkiye'de de sanal örgüt yardımıyla kullanıma açılıyor.
Bu tür oyunları kaybettikçe kazanma hırsı da artıyor. Uzmanlar bu tür olaylarda mağdurların büyük çoğunluğunun gençler olduğunun altını çiziyor.
Özellikle adliyelerde görüyorum, sanıkların çoğu bu konuyla ilgili suçlamaların yapıldığı gençler. Bu konuda da bir yasal düzenlemenin gerçekleştirilmesi lazım. Kumar bağımlısı kendiliğinden iyileşmez. Mutlaka bir destek alması lazım. Çünkü dürtüsel ve davranışsal bir bağımlılık.
Bir uyuşturucu niteliğinde, zira çocuklar bu sistemin içerisine dahil oluyorlar. Daha sonra diğer arkadaşlarını çekiyorlar.
Sanal bahis bağımlılığından kurtulmak için kişilerin kendi iradesiyle birlikte ailelere de büyük görev düşüyor.
Dikkatli bir şekilde destek alınması oldukça önemlidir. Bununla birlikte çocukların aktivitelerini takip etmek, hangi uygulamalarını indirdiğini kontrol etmek önem arz etmektedir. Aksi takdirde çocuklar ve gençler yasa dışı bahis ve kumar bataklığına saplanacak ve bu dijital bağımlılık ciddi manada zorluklar ve maddi külfetler çıkaracaktır.